Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto borsası Bitay'dayız. Arkadaşlarını Bitay'a davet et. 15.000 Bitay'a varan ödülleri kazanıyor arkadaşlar. KYC doğrulaması yapıyoruz ve Bitay'ları kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben daha önce çekimde yaptım şöyle. Arkadaşları davet ediyorsunuz veya sizin işte davetiniz olarak da sayabiliriz. Bitay'ları çekebiliyorsunuz. Hala şurada gelecek Bitay'larım da var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Şuradan referanslarımızı görüyorduk. 10 kişi toplam davetiye sayısı var hala. Geçerli davet sayısı 8 hala. Şöyle görürsünüz. 2 kişi daha onay bekliyor. KYC yapması bu kadar basit arkadaşlar. Kazanmak sadece davet ediyorsunuz. Veya kendiniz de üye olduğunuz zaman size yine arkadaşlar 100 Bitay coin'i veriyor arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Bitay Coin'deyiz. Bitay Coin üye olan ve KYC kimlik doğrulamasını yapan herkese arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 100 Bitay Coin'i veriyor. Şu andaki para birimiyle 100 Bitay Coin'i 40 lira. Şuradan görebilirsiniz. Daha da yükselebilir. İlk verdiğinde 15 liraydı arkadaşlar. 20 liraydı. Şimdi 40 liralara ulaştı. Daha önce biliyorsunuz Bitexen'de de yine aynı şekilde böyle başladığında 20 Bitexen falan veriyordu. Şu anda Bitexen 10 liralarda falan yani. Ona bakılırsa 10 liralara geldiği zaman bir Bitexen şu anda 40 kuruş sanırım. Aynen. 10 liralara geldiği zaman 1000 liraya bile tekabül edebiliyor. Dediğim gibi üye olarak buradan kimlik doğrulamasını yaparak Bitay Coin'i buradan direkt otomatikman size geliyor. Kimliğiniz doğrulandığı zaman otomatikman da çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 100 Bitay Coin'i direkt çekim yapılabiliyor. Açıklama kısmından linkini göndereceğim. Linkle üye olmanız gerekiyor arkadaşlar ki size de gelsin. Arkadaşlarınızı davet edin siz de. Siz de davet ettiğiniz zaman yine aynı şekilde 100 siz 100 de arkadaşınız Bitay Coin'i kazanıyor arkadaşlar. Beğenip videoyu beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto borsası Bitay'dayız. Arkadaşlarını Bitay'a davet et. 15.000 Bitay'a varan ödülleri kazanıyor arkadaşlar. KYC doğrulaması yapıyoruz ve Bitay'ları kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben daha önce çekimde yaptım şöyle. Arkadaşları davet ediyorsunuz veya sizin işte davetiniz olarak da sayabiliriz. Bitay'ları çekebiliyorsunuz. Hala şurada gelecek Bitay'larım da var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Şuradan referanslarımızı görüyorduk. 10 kişi toplam davetiye sayısı var hala. Geçerli davet sayısı 8 hala. Şöyle görürsünüz. 2 kişi daha onay bekliyor. KYC yapması bu kadar basit arkadaşlar. Kazanmak. Sadece davet ediyorsunuz. Veya kendiniz de üye olduğunuz zaman size yine arkadaşlar 100 Bitay coin'i veriyor arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.